Peki isim nedir insan için?
Valla isim kaderdir. Bu kadar söyleyeyim.
Evet.
Nomen est omen diyor Romalılar. İsmin kaderindir. Çünkü sana seçilen isim sende karar kılmış esma ile ortaya çıkar. Ve insan hiçbirisi burada bir meslek edinmez. Esmasındaki kombinasyon ona mesleğini getirir. Yani biz burada bir meslek edinmeyiz. İsim doğrudan kaderdir. Hatta bundan daha etkilidir. Yani e, elinin çizgilerini değiştirebilmeniz için bile ismini değiştirmeniz gerekebilir. Bir insandaki bir ağır sorunu ismini değiştirerek geçiştirebilirsiniz.
Peki orada neye dikkat etmek lazım yani? Böyle bir havada kaldı çünkü.
Ya tabii zor bir mesele.
Tabii.
Şimdi normalde orada farklı bir, bir ilim gerekiyor. Yani sizin kodunuz, yani yaratılış kodunuz doğduğunuz gün belirlenir. Yani sizin çıplak bedeniniz bu evren ile karşılaştığında sabitlenir. O anda ay hangi konumda, güneş hangi konumda, Mars hangi konumda, Jüpiter hangi konumda ise ona göre bir yapı sizde meydana geliyor. Eğer sizin isminiz bu yapıyı destekleyecek bir konumda ise, bir yapıda ise isminiz ve kaderiniz birleşir. Eğer isminiz, size seçilen isim, ananızın hevesi, babanızın efendim bir arzusu, bilmem şu ve bu ise tutuyorsun, bazen bunlar birbirine çakışıyorlar. Mesela Ertan. Ertan sizin doğum saatinizle uygun mu değil mi? Bunun hesabı yapılır. Da denir ki Ertan seni zayıflatıyor.
Evet.
Yani senin e, yapını zayıflatıyor veya güçlendiriyor. Bazen anne isminden hesaplanır. Mesela e, yirmi sekizinci bir şey var, bir kod var. Bir insan ne kadar yüklenebilir? Yani ne kadar sorumluluk alabilir?
Yani aslında bir bakıma şunu söylemiş olursun. Yine yanaşacaksın bize abi.
Eyvallah.
<laughs> Sevgili dostlar, tekerlekli olduğu için sohbetin arasında kayıyor.
Evet. Ya işte.
Hepimiz sohbet yani.
Ha biraz da e, bu şeyden dolayı, mesafe muhafazadan dolayı zihin otomatik olarak uçup kaçıyor.
Tabii. Şimdi şöyle bakmamız lazım abi. Yani şimdi aynı zamanda bir ilim olarak diyorsun ki çocuğunuza isim koymadan önce hani tahmini e, ayı, günü de belli oluyor.
Evet.
Yani veyahut da bekleyin sonra mı isim koyun diyorsun mesela.
Ya ben hani bunu öyle söylerim de bu her zaman mümkün değildir. Fıtri değildir.
Evet.
İnsanlar yine de sevdikleri bir şey koyarlar. Onda da ilham vardır. Yani o çocuğa o ismi vermek yine ilahi ilim veya onda karar kılmış esmanın bir manevi zorlaması vardır. Siz farkına varmazsınız. Biz bunu seversiniz. Ben e, kendi hayatımda yaptım mesela amcamın oğlunun e, bir e, çocuğu olmuştu. Ben adına Lokman ismini vermek istedim. Sonra torbaya koyduk. on beş yirmi tane isim. Üç kere çektik. Her seferinde Lokman geldi. Her seferinde Lokman geldi. Ha dedi ki bu Lokman'dır. Lokman yani ne diyor? Bilge, hakim bir insan.
E, isim böyledir. Keza mesela Kur'an-ı Kerim Hazreti Yahya için diyor ki biz ona Yahya diyeceğiz. Ey e, Zekeriya, sana bir oğul vereceğiz. Onun adı Yahya'dır. Biz bu ismi onun için sakladık bugüne kadar. Kimseye verdirmedik diyor. Çünkü Yahya'nın tabiatında kimse yoktu ki ona Yahya densin. Yahya'nın tabiatı neydi? Yahya erkekti ama kadına ilgi duymayan bir erkekti. Yani hasurdu. Hasuran nebiyya. Dolayısıyla sizin yapınız aynı zamanda isminizi çağırır. Ha, Yahya aynı zamanda hayattı. Neye dokunduysa hayat veriyordu. Vaftizci Yahya hayat veriyordu. Dolayısıyla ismi seçerken fıtrata uygun olmasında büyük yarar var. E fıtratı bilmiyoruz. E seçeceksin. Sonra diyeceğiz ki uydu da uymadı.
Yani bak buradan şöyle bir şey çıkıyor aslında. Yani Türkler kadim bilgide eskiden, bak buraya gel, Kızılderililer de dahil mesela aynı e, soydan geldiğimizi e, Reha Oğuz Türkyan söylemişti, kitaplarında da yazdı ya.
Eskiden bravo, bravo isim vermezler.
Şunu söylüyoruz. İlkin çocuğa bir ön isim kullanılır.
Evet, geçici.
Denir ki şimdi geçici bir isim. Nedir bunun ismi? Diyelim ki Ali Veli Selami. Çok önemli değil. Bir isim konulur. Sonra aydınlanma töreni veyahut da inisiye töreni ne derseniz deyin, o törenden sonra onun ismini o zaman belli ederlerdi.
Evet, aynen.
Yani der ki adama senin bundan sonra ismin, Kızılderililerde söylüyorum, oturan boğa olsun.
Evet. Ve
O zaman çünkü bu süreçlerin hepsi bitmişti. Yani e, sen de diyorsun ki şöyle, keşke şöyle bir sistem olsa, çocuğa bir isim konulsa, belirli bir süreden sonra rüştünü ispat ettiği sürece, eylemini ispat ettiği sürece o zaman da yeni bir isimle birlikte onu daha da güçlendirilse diyorsun.
rüştünü gösterdiğinde veya kendi he. Evet, evet, doğru, doğru.
Doğru anladım değil mi? Yani bu aslında senin anlattığın, ister inanın ister inanmayın diyorsun.
Hiç umurumda değil.
Kadim bilginin kendisinde böyle yazar diyorsun.
Kadim bilgiden ziyade bir hak bilgidir bu. Yani şimdi bakın, Bediüzzaman gibi bir adam, ya estağfurullah soytarı diyeceğiz, ya palavra yapıyor diyeceğiz, ya da onu dinleyeceğiz.
Evet.
Diyor ki, elin içindeki çizgiler kaderde tesadüf olmadığının delilidir, delilidir diyor. Yani değil sen bunu ispat etmen, çizgiyi kaderin, kader, yani tesadüfün olmadığına delil getiriyor. Çizgi, buradaki çizgiler. Yani diyor ki oradaki çizgiler, nakışlar, nişanlar, hatlar, onun sonra dönüyor kelimeler, manalar ve cümleler. Yani o kadar net bir şekilde bunu mukadderat ile şey yapıyor ki, ilintilendiriyor ki zerre miktar, yani bilgisi olan, anlamı olan bir adam ya bu hurafedir diyemez. Diyorsa da zaten kendisi hurafeyle meşguldür. Zarar yok. Şöyle ben sana hemen onu bulayım. Ee, Her
Sağ el mi sol el mi diye sormuşlar abi.
Sağ el, sol el. Nasıl ayrım yapılıyor hocam? Kadın erkekte farklı mı?
yok. Sol el Tanrı'dan gelendir, ilahidir. Sağ el ondan ne kadarını çıkardığındır.
Bakılırken sağ ele bakılacak.
Hayır, sol ele bakacaksınız. Sağ elde sol ele bakımına yardımcı olacak.
Bak şimdi. Evet.
Yani baktığınız,
İlem eyyüel aziz. Bu Mesnevi Nuriye'de geçiyor. Hubab. Alemde her şeyin yüzünde. Alemde her şeyin yüzünde. Bak elin yüzünde.
evet,
Alnın cildin yüzünde. Her şeyin yüzünde. Hikmet eserleri. Yani bu çizgi buraya boşuna çizilmedi. O çizgi oraya buraya boşuna çizilmedi. Hikmet eserleri dedi bu. Yani Allah o çizgiyi bilerek koydu oraya. O, o dikiley yatay çizgileri bilerek yaptı. Şu çizgiyi bilerek çizdi. Ya, göründüğü gibi her şey hikmet eserleri göründüğü gibi en uzak, en geniş, en ince kesretin tabakaları üstünde, yani insan kesretin en uzak tabakaları üstünde üstünde de hikmet, ihtimam kasıtlı yapıldığının eserleri görülmektedir. Yani o çizginin oraya kasten çizildiğini gösterir emareler, eserler görülmektedir. Evet, kesret ve tekessürün müntehası bu şey maddi yapının sonuncusu, en son kısmı ve neticesi olan insan meyvesinin, insanın sahife-i veçhinde, yüzünde, e, cephesinde, alnında, cildinde, ellerinin içlerinde, kader, kalemi kader ile, dikkat et, kalemi kader ile pek çok çizgiler, nakışlar, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır.
yüzünde, ilmi simasında,
Malumdur ki, biliniyor diyor. Nereden biliniyor? Malumdur ki insanın şu sayfelerine yazılan, bak başladı, o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler. Önce ne dedi? Cephesinde kalemi kader ile çizilmiş çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar. Sonra dedi ki malumdur ki o sayfalara yazılan o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler ruhu insanide bulunan istidatlara, insan ruhunda bulunan manalara, maneviyatlara, istidatlara delalet ettikleri gibi, istidadı ben ekledim, ettikleri gibi fıtratında, yaratılışında kader tarafından yazılmış mektuplara işaret eder.
evet. Yani diyor ki yüzünüzdeki, yani aslında, yani şöyle diyelim, ilmi simanızda, doğru konuşmak gerekirse, simanızda, yani yüzünüzde, yani sima derken yalnız yüz değil, elleri de kastedin.
Evet. Evet. Simanızda var olan ilim. Evet. Tabii.
Çünkü görünüşünüzde herhangi bir şeyin boşuna konmadı, bunun muhakkak ruhunuzla bir ilişkisi olduğu yüzünüze yazıldı diyor.
Bunu bilin. Evet. Ki var. Evet.
Doğru mu?
Arkadaş, aynen. Arkadaş, insanın geçen şu sahifelerine kaderin yazdığı haşiye, tesadüf ve ittifakın duhulüne bir menfez, bir kapı bırakmamıştır.
Burada tesadüf olmadığının en delili Allah bu kitabı, Allah o kitabı yazmış.
Bilin. Peki şimdi geldik, şöyle bir soru geliyor karşımıza. Aldık elimize bir iğne. Çizgilerimizi yok edip botoks yaptık. Ne olacak?
Kaybolmaz. Yanan, yanan deri tekrar kendisini yeniliyor. Bela kadirine ala en nusevviye benana. Diyor ki Allah, ben sizin parmağınızın ucundaki şu çizgileri yeniden iade edeceğim. Bu çizgiler bu kadar önemlidir. Bela kadirine ala en nusevviye benana. Artı bir yine diyor ki el yevme, o kıyamet günü diliniz yalan söyleyeceği için el yevme nahtimu ala efvahihim. Ben o gün dilinizi ağzını kapatacağım.
Ama elleriniz konu.
Ve tukellimuna eydihim. El bunu söyleyecek. Şu bölgede, şu bölgede, bak şu görüyor musun? Şu bölgede çok özür diliyorum. Zina dahil her şey yazılıdır.
Ne, kaç kere evleneceksiniz? Ne yaptınız?
Kaç kere evleneceksin? Kaç kere evleneceksin?
Sana bir kağıt vermiştim Zuzu.
Kaç kere evleneceksin? Kaç kere hata yapacaksın? Hepsi burada yazılıdır. Sen bunu yapacaksın demek değil. Allah kendi ezeli bilgisiyle senin yaptığını bildiği için oraya yazdı. Yoksa sen ben bana yazdım sen yapacaksın değil. İşte insanlara benim anlatamadığım bu. Buradaki çizgiler zorunluluk değil, ikazdır. beş kilometre sonra bir istasyon geliyor. Ona göre hareket et diyor.
Evet.
Ama insanoğlu bunu kaderim diyor.
Yoksa yolda kalırsın.
Ben kaderim diyor, kaderim diyor. Hayır, senin kaderin değil. Sana irade ve akıl verildi. İrade ve aklını kullanarak. Bu geçin.
O zaman o çizgileri yapmazsa çizgiler değişiyor mu?
Bu evet on yüz milyon kere söylemişim kendim de bile. Görüyorum değişiyor. Evet. Diyor ki ey kulum şu tarihte yüksekliği üç metre olan bir köprünün altından geçeceksin. Kendini yükseltme. Misal. Sen geliyorsun bilmiyorsun o da yazıyor. Yazmış bir dil ile. Köprünün yüksekliği üç metredir. Ama senin kamyonun üç buçuk metre. üç buçuk kilometre, üç buçuk metre olmuş. Çarpar mısın?
Muhakkak.
Bitti.
Tabii.
Sana diyor ki ey kulum ben sana işaret verdim. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz elçi göndermeden hiç kimseye azap etmeyiz. İşte bu elçidir. Elçi.
Şimdi bu havasi bilimler niye yok edildi?
İyi oldu ya.
Ha?
İyi oldu yok edildi.
Niçin?
Yani iyi oldu çünkü e, aklın icaplarına uyması gerekir insanın. Asıl en güzel yer odur.
Yani şunu diyorsun değil mi? Akıl yoksa bunların bir anlamı yok.
Tabii canım işte evet. Akıl yoksa ay bana yazılmış ben ne yapayım ki diyor. Akıl varsa böyle bir şey varsa ben tedbir alırım diyor. Madem ki benim itirazım çok fazla öyleyse o dengeleyeyim. Madem ki itirazım yok öyleyse biraz gayret edeyim. Anlatabildim mi? Ha, böyle yapacağına ya işte ya kaderimiz kötüymüş kardeş ne yapalım? Tamam sen
Şimdi şöyle çok fazla geliyor tabii isim ve doğum tarihimizi analiz eder misiniz diye.
yok.
Mehmet Ali Bulut bu anlamda e, hani e, şeydir yani yapmak istemiyor. Hiçbir yerde de yapmıyor.
Yok zaten yapmıyor. Evet.
Yani bunu bilin. E, yani buraya ait değil. Çünkü özel bir sebebi var. Şimdi o e, çok özel bir sebep. Onun için burada çok bahsetmeyeceğiz. Mehmet Ali Bulut, söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
İki saati doldurdum.
Yoruldum. Yoruldum. Bu bilgileri yok.
Yoruldun değil mi? Tamam.
Bu bilgileri anlatıp anlatıp anlatamamaktan yoruldum. O yüzden ben bazen diyorum ki, ben, ben bazen diyorum ki ben bu ülke için kaybım.
Ne demek bunu? Bu ne demek yani? Ne demek istiyorsun?
Eğer beni dinleselerdi. Mesela diyelim ki eğitimin temeline şu kitabın esaslarını koysalardı. Sen sığır çobanının yanına yarın başbakan olacak adam, çocuğu koymazdın. Ben size bunu söylüyorum.
Evet.
Sığır çobanına da ihtiyacımız var. Ama sen sığır çobanı olacak adam ile Cumhurbaşkanı olacak, başbakan olacak çocuğu aynı sınıfta okutursan ancak mankurt yetiştirirsin. Ben bu toplumu anlatamam. Fal diyor. Bak kardeşim, hiç benim umurumda da değil.
Yani şöyle diyorsun, insanların yeteneklerine göre ve havasi bir ilim kullanarak eliyle, ismiyle vesaire, yani çocuğun kendi yeteneklerini çok iyi anlayacak tüm diyorsun sınavlardan geçirilmeli.
Evet. İlime göre. Evet.
Ona göre sen bucu, sen de bucu olmalısın diye yönlendirilmelidir diyorsun.
Türkiye'nin en büyük, en büyük, Türkiye'nin en büyük şanssızlığı bir Oxford'u yok. Yani bir dev Enderun'u yok. E Oxford İngiltere'nin Enderun'udur. Her ülkenin kendi özel siyasilerini yetiştirdiği son derece önemli okulları vardır. Türkiye'de yoktur.
bin iki yüz abi.
Ne?
Oxford. Yani var olmasının asıl çıkış noktası bin iki yüz.
E tabii bin iki yüz yıldır da ayakta.
Tabii.
bin iki yüz yıldır da o şey aklını, İngiliz aklını yenemedin. Neden? Çünkü her zaman da onun arkasına en az onun kadar yetenekli birisini koyuyor.
Ya benim fotoğraflarıma bakın. Oxford'a gittiğimde bilimleri çektim abi. Şeyleri, kapılar var. Bakın bu bilimler içinde müzik, felsefe, hat, mistizm. Ya mistizm var ya.
Ya nasıl olmasın yani?
Konuştuğumuz şu anda mistizm. Bunu bilim olarak almış adam. Yani şimdi eğer bunu bilmezseniz halkları ve teolojiyi anlayamazsınız.
Ya çok çok ilginç bir şey aklıma getirdin.
Evet.
Müsaade et söyleyeyim. Bir Lawrence, bizi yıkan Lawrence'tir.
Evet.
Osmanlı tek başına Arapları bize karşı kışkırtabilen bir tek adam. Lawrence. E yanlış mı?
Chatham House'un desteğiyle diye bakalım. Tabii.
Tabii ki yani canım, yani arkasında koca bir ülke var yani.
Toynbee'nin e, formatıyla filan.
Evet. Tamam.
Evet.
Şimdi bu adam Elfal'ı biliyor muydu?
Biliyordu, çok iyi biliyordu. Tabii, tabii, tabii.
En mükemmel biliyordu. Peki bu adam sima dizaynını bilmiyor muydu?
Biliyordu.
Bugün şurada sizin küçümsediğiniz bütün bilgileri biliyordu. Gidiyor şeyhin kucağına yatıyordu. Şeyhin defletini gör, şeyini görüyor çünkü. Sekse düşkün böyle. Öbürünün başka bir şeyini görüyor. Öbürünün bir şey. Her birisine fıtratının en uygun halini söyledi ve kısa bir sürede beş yüz senedir, altı yüz senedir Necip bildiğiniz milleti yüz bin, beş yüz senedir size hizmet eden bir devlete hıyanet etti.
Tabii, tabii.
Bu kadar açık bilgiler bunlar. Kullanabiliyorlar.
İster kullanın, ister kullanmayın.
İster kullansın, ister kullanmasınlar.
Efendim, e, el falı diye devam edeceğiz. Yani daha doğrusu el mizanı deyin. E, Elfebe kitabını alın. E, e, alf, e, bu şu anlamda çok önemli.
Elfabe.
Mehmet Ali Bulut'un şu andaki yine kitaplarından bahsedeyim. Elimde olanlar bunlar olduğu için bu kadar reklam yapalım.
Eyvallah.
Gizemli sorular. Yani biraz önce söylediğim gibi programın başında e, Mehmet Ali Bulut'un eskiden gelen tüm yazılarının aslında özetlenmiş şekli.
Yani şey, aslında o şey şöyle diyelim.
Ruhun Deşifresi kitabı. Yani Mehmet Ali Bulut'u özellikle bu kitabı okuyun diyor. Beni iyi anlamak için diyor.
Bu gizemli soruları sana bir daha söyleyeyim. Bu gizemli sorular bir üst akıl ile yaptığım bir diyalogtur. Üst akıl ile.
Evet.
Yani benim hatalarımı görebilen, gelmekte olan dünyayı sezebilen bir insan ile, bir varlık ile konuşmaktır gizemli sorular. Bunun diğer tarafı sinhadır bu. Sinha ile konuşmalardır. Bunu okuyan bir adam bugün din, hayat ve ölüm hakkında gerekli olan bilgilerin tamamına ulaşır. İddia ederim söylüyorum. Şundan söylüyorum. Ortalama insanın dine ayıracak çok zamanı yok.
Evet.
Onlara böyle bir şey verdim. Şu da, şunu ben küçük bir bahsedeyim madem açtım bahsi. Bu, bu onların yani bizi bugüne kadar güçleri altında tutanların gitmeye karar verdiklerini anlatan bir kitaptır. Bir de orada Asya'nın ayak sesleri var.
Evet.
Bizim gelmeye karar verdiğimiz kitap, kitaptır. Asya'nın ayak sesleri en az bunun kadar mühimdir. Biz geliyoruz. Ama bizim gelebilmemiz için orada neleri düzeltmemiz gerektiğine dair çok ciddi şeyler var. Başta Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere ve e, şeyi yönetim tarzımızı yeniden gözden geçirmek üzere şurayı ve meşvereti yönetimimizin içine sokmamız gerektiğini öne getiren ilginç bir kitaptır. Ben o kitapta
Sezer Ok demiş ki Kur'an oku ile geldi. Çok yazık hala okumaktan şikayet ediyoruz, aciziz.
aciziz. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sezer Ok'a da teşekkür edelim buradan.
Eyvallah.
Efendim iki saat on iki, on iki dakika gitmişiz. Bak böyle akmış gitmiş program.
Değil mi ya?
Mehmet Ali Bulut'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Bize katkıda bulundun.
Yani e, ben sizinle, sizinle röportaj yapmayı ve konuşmayı şundan seviyorum.
Başka bir...
Açık söylemek gerekirse e, bir alanda kalmıyorsunuz. Hocam elime bakar mısın? Ya kardeşim bu bir ilimdir. Ben senin eline baksam ne yazar, bakmasam ne yazar. Ama ben sana bu ilimden bahsetsem, bu ilmin içeriklerinden bahsetsem ve sen kendini geliştirsen, ondan bir şey çıkarsan bu daha iyidir. Öyle değil mi?
Tabii tabii biz onun için zaten girmiyoruz işe.
Siz bunu yapıyorsunuz. Evet. Siz bunu yapıyorsunuz.
Yani biz aslında fark etmediğimiz, aslında doğduğumuzdan bugüne kadar fark etmediğimiz diyorum. Elinize bir bakın şimdi, açın hepiniz. Ben de bu çizgiler varmış dediğiniz zaman başka bir dünyaya gideceksiniz. Bir de dünyayı bu şekilde okuyun.
Evet.
Kendinizi bu şekilde değerlendirin.
Bunları bir zorunluluk görmesinler. O çizgiler yazılmış bir kader değil, bir prototiptir.
Tabii.
Müdahale etmen gereken yerleri sana gösteriyor.
İsmin, isim de dahil olmak üzere.
İsim de dahil.
Tamam.
Evet.
Mehmet Ali Bulut, tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sevgili dostlar, iyi bir katılımcı oldu. E, teşekkür ederiz, ağzına sağlık demiş Sezer Ok arkadaşımız. Hocam taşlar ve kristallerden bahsedin. Bakın bugün Zuzu da bana dedi ki ya Ertan Bey dedi ya şu taşları bir bana anlatsanıza dedi. Ben de bugün Mehmet Ali Bey'e soracağım ama e, bir başka program olsun. Bu da şeyimizde kalsın.
Ya ona da girmeyin ya.
Hani biz yine taşları bahane ederek Mehmet Ali Bulut'u çağırırız.
Ya.
Yine başka konulardan bahsedip küçük de bir taşlardan bahseder çıkarız. İnşallah bakacağız efendim. Bu hafta yani bu cuma yirmi bir otuzda astrolog Dinçer Güner'le birlikte olacağız arkadaşlar. Dinçer Güner e, biliyorsunuz benim gibi e, o da e, bir salgın olacağını önceden söyleyen herhalde iki kişiyiz. Bir o bir ben. Hani şey olarak, tarih olarak veren, yoksa salgın olacağını çok insan söyledi. E, izlerseniz T V yüzde yirmi bir otuzda Cuma günü Dinçer Güner'le onunla dünyayı kurtarmaya çalışacağız efendim. Bekleriz. Mehmet Ali Bulut, kadim dostum, sana çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bize vakit ayırdın.
Sağ olun.
Sizler adınıza, adına da Mehmet Ali Bulut'tan teşekkür ediyorum. İzleyen herkese selam olsun. Bir başka konuda, bakın sevgili dostlar, burada emin olun reyting, meyting alıp yok çok tıklandı filan olayına girmiyoruz. Benim istediğim size buradaki konuklara başka bir akılla soru sormak. Onun için bunu anlayan anlasın. Hani anlamayan hemen buradan bu sayfalardan gidecek. Gitsin başka yerlere, popüler kültüre gitsin. Para nasıl, dolar nasıl olur, uçar mı kaçar mı? Size söylüyorum, doların veyahut da paranın, ben altmış yaşındayım. Bu yaşıma kadar hiç düştüğünü görmedim. Emin olun bu kahinlik değil, çıkmaya devam edecek. Bu kadar net. Çünkü sizin basmadığınız, sizin yönetmediğiniz hiçbir şeyi siz kontrol edemezsiniz sevgili dostlar. Oralarda kalsın onlar. Biz tanımadığınız insanlar da dahil. Belki onları sizle tanıştırmaya, o akılları sizle buluşturmaya çalışıyoruz. Mehmet Ali Bulut'la bugün de farklı cephelerden birkaç tane konuyu aynı anda işledik. Teşekkür ediyoruz.